Evet, selam arkadaşlar. Bugün Red Ball oynayacağız. Ne diyeceğimi hiç bilmiyorum valla. Dünya kare oldu. Hemen başlayalım. Wee. Ya. Evet. Çok da konuşacak, konuşacak mıyım bilmiyorum da. Buradan şuraya da atlayabiliyorsun. Dün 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 dün. Dün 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 dün. Alamadım. Neyse. Öyle kalsın. Wee. Ah, ah. Bu oyunu bilmeyen yoktur. Bilmeyen varsa şaşarım yani. Şöyle gelelim. Uh. Kaç? Seviye dörtteyiz. Koşarak yıldızı atla diye bir bildirim geldi. Bir ne bildirimi ya? Başarı geldi. <gasps> Ya zıplamadı. İyi. Şunu bir yiyelim. Ne, ne diyor? Kalp bir. Bir de on birinci seviyeye gelince size bir şey göstereceğim. Şu aldığım topu nasıl nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Aha, yine başarı. Tuzak çukuru. Evet. Red Ball'dan beş video çek çekeceğim. Hepsinde bir bölüm çekeceğim. Ya videoyu açacağım diye düştüm. Neyse. İşte ben bu bölümlerin hepsini böyle atıyorum. Ee, şey var. Bu, bu, bu neydi? Bu bölümü unuttum. Orman vardı. Fabrika. Karanlık fabrika. Ay savaşları. Karanlık mağara mıydı? O tarz bir şey. İşte onların hepsini bir videoda bitirmeyi düşünüyorum yapabilirsem.
Ya bu sefer videolarımı kısa kısa yapmak istiyorum. Çünkü tüm her video çektiğimde videolarım uzun oluyor. Çoğunlukla on sekiz dakika gibi bir şey oluyor. Biraz hızlı davranıyorum ki şey olsun. Yetiştirebileyim videoyu. Yetiştirebileyim derken yani. Anladınız ne demek istediğimi. on dakikadan fazla sürmesin bu bölümü bitirmemiz. Bölümü dediğim. Hani anladınız işte, aşama. Heh, aşama. Aşama diyeyim daha, daha iyi. Doin. Sirilmiş. Ba. Evet, seviye yedideyiz. Bir de şimdi bir deprem hakkında az bir şey konuşmak istiyorum. Minicik bir şey. Şimdi bir on ilimize deprem olmuş. Hangileri olduğunu tam bilmiyorum ama Antep'te de olmuş galiba. Bilmiyorum işte. Sadece deprem olduğunu biliyorum. İşte ben de Sakarya'da yaşıyorum. Deprem o herhalde o kadar büyükmüş ki. Bize de gelmiş. Sakarya'ya da gelmiş ama ben gram fark etmedim. Ay. Ya, evet. Çarpı varmış orada. Uba uba. Umarım videoyu on dakika yapmaya çalışıyorum. Bir, bir kısa olsun videomuz. Bir videomuza kısa olsun yani. Wee. Wee. Tamam. Bunu getirmemize gerek yok. Sonra buradan ittiriyor. Zoba. Geliyor buraya. Ay. Bu oyuna ilk başlayanlar bu yıldızı almakta biraz zorlanabilir. Evet. Hoba ya. on birinci seviyeye gelince bunu nasıl alacağınızı göstereceğim. Söylemiştim galiba ama. Şimdi şuradakini öl- bir öldürelim. İyi ya. Wee. Aa, alamadım yıldızı. Hayır. Alalım, hızlıca alalım ama. Videoyu uzun yapmak istemiyorum çok da.
Evet. Burada biraz düşme ihtimalim var ama düşmedim. Evet. Ay bu biraz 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 zor bura. Ah. Düştüm. Uy, oy ya. Tamam. Hayır. Ha, hayır. Oh. Şöyle. Riski mi? Şöyle gidelim. Hayır. Hayır yanlış. Hayır, hayır, hayır. Korktum. Bunu da öldürelim. Uy, oba. Ya. Evet. Evet, seviye on bire geldik. Hayır, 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 hayır. Şimdi şurada taktiği göstereceğim. Buradan geliyorsunuz. Geliyorsunuz. Şunun üstüne atlayacak. Şunu diyorum ya. Şu dönme ya, ya. O böyle üstüne atlayacaksınız. Üstüne atlayınca ayın uzak gücü diye bir başarı geliyor. Ve yeni top açıyorsunuz yani bu topu. Ama bunu yapmak için Google'a bağlanmanız gerekiyor. Yani bağlanmayı unutursanız alamazsınız. Whee! Gidelim. Hızlı olmalıyım biraz. Videoyu on, on dakika gibi bir şey yapmak istiyorum. Başarının kilidi açıldı. Bir vuruşta. Oba zaten suya düştü bu. Kaçıncı bölüm oldu? Ay on üçüncü. Gel. Ay pardon. Yani baştan başlatayım hazır. Baştan başlatınca bir ne kadar canınız gittiyse, eğer full ölmediyseniz, yani tamamen ölmediyseniz size canınızı veriyor. Hemen başarının kilidi açıldı. Akıllı. Oy <laughs> ne, ne güzel öldürdüm. Biraz hızlı olmalıyım. Aa, hayır. Neyse. Boss'u ben tek şeyle de ge- Çok kötü zıpladım. Tamam tamam, ben boss'u bu kadar... Aa, nasıl o? Ölüyordum az daha. Ha.
Tamam. Ay ya. Ay. Korktum. Yine mi ya? Seni vurayım kafana ha. Hemen topumuzu alalım. Ay ya. Ya hızlı olmalıyım. <laughs> Uya. Garanti olsun diye şöyle gidiyorum. Bu. Şimdi baştan başlatalım. Ya. Ya bu sefer bekleyeceğim ben. Hı, tamam, canımız var zaten. Uy. Hoba. Allah, yanlış zamanda yaptım. Şimdi kafamıza bunlardan, bu karelerden atacak. Ya. Öldürdük. Şimdi şu, şu karelerden atacak. Göreceksiniz. Böyle kareler. Bu arada normal kare sadece iki vuruşta ölüyorlar. Hoba. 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 Hop. Oh. Huhu. Hucu. Ay, son anda vurdum. Ye, kazandık. Dırı dırı dırı. Dırı dırı dırın. Dırı dırı dırı. Evet, beğendik. Bye bye. Bitirdim oyunu, biliyor musunuz?